Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelen yeni güncellemeye bakıyoruz. Yeni güncellemede gençler Brawl Pass geldi. Şuradan bakalım, bedavadan bir büyük kutumuz var. Açalım. Ve içinden hiçbir şey vermiyor. Neden? Hesap max çünkü. Brawl Pass varmış, yüz altmış dokuz taş. Bir de Brawl Pass on kademe var. iki yüz elli taş. İyi. Görevler sekmesi on iki düşman yok et Colt ile oyna demiş. Böyle görevler var. Hmm. Devam. Brawl Pass özel. Brawl Pass özel şeyi de varmış. Ne? altı bin puan iyileş. Poco ile. Üzerinde gö-, he, görevi olanların üzerinde de böyle işaretler çıkıyor. Mortis'in, e, hareket, hareket şeyi değişti diye biliyorum. Şuna bir deneyelim. Deneye bastım. Pelerin hareket falan ediyor. O abi çok şey. Çok geride tutuyor sanki. Bir de öne doğru bakarken nasıl gidiyor öyle. Allah Allah. Değişik olmuş. Şimdi görevlere bakalım. İşte Poco'yu seçelim, tamam. Bir de gençler ücretsiz olarak Supercell'in onuncu yılına özel Barbar Kral Bull geldi. Aldık bakalım. Ha, çok güzel bir kostüm ya. Bayağı havalı bir şey. Serseri Mortis mi? Suikastçı diye gelmeyecek miydi o? Görevlere bir tekrar bakmak istiyorum. üç maç kazan elmas kapmaca modu savaşında diyor. altı maç kazan Pam ile oyna. Bölümü tamamla boss savaşı modunda savaş. Hmm. Biz Poco görevini yapalım. Sıcak bölge tekrar geldi. Sıcak bölgeyi de deneriz. Hatta deneyelim. İkili bölme tamam. Okey. Ha, güncelleme aşırı güzel olmuş. Yeni savaşçı da çok hoşuma gitti. Bakın bir tane barbar kral var. Şimdi altı bin puan iyileşmemiz lazım. Alan değişti gençler. Alan böyle değişmiş. Değişik değişik şeyler. Barbar kral dursun, ben bu tarafa geçeceğim. Şöyle hop. Ultiyi de çok güzel kullanıyor. Ben burayı alırım. Artık yüzde sistemiyle olacak. Ölme. Valla modu çok seviyorum ben ya. Sıcak hot zone modu. Ses fazla mı açık oyunun?
Ses oyunun fazla açık sanki. yüzde altmış yedi. Oo, yetişim kaybettik galiba ya. Şu Nita'yı engellemem lazım. Evet. Hadi oğlum kazanacağız. Yeah, biz kazandık. Hadi bakayım. Ve biz kazandık. Güzel. Her bölmede gençler sadece yüzde elli arttırabiliyorsunuz. Eğer tek bir bölge yoksa. Oo. Vay, burada değişmiş. Abi çok güzel olmuş ya. Poco'ya da remodel gelmiş görünümüne. Şuradan bakalım. Nerede Poco? Poco. Tipe bak. Çok tatlı olmuş. Neyse. Brawl Pass kademesi açıldı. Buraya dokunup ödülleri al. Alalım. Hiçbir şey vermiyorsun ki. Ne oluyor ya? Açılsan kardeşim. Güncelleme bayağı hoş ya. Hiçbir şey vermeyecek. Valla bence güzel. Bakalım şu biraz Brawl Pass'e bakmak istiyorum. Alt taraf komple dolu. O mega kutu var onda. Güzel. elli yükseltme puanı var alırsanız eğer. yirmi taş. Büyük kutular var. yüz altın veriyor. yüz yükseltme puanı. otuzda Gale var gençler. Sonra da emotlar var. Gale'ın emotları. Burada da Gale'ın skin'i var. Gençler mesela şimdi e, Brawl Pass yolunu bitirdiniz diyelim. Aşağı geldiniz. Sonra bonus büyük kutu gençler. Her beş yüz jetonda bir. Bunu dört yüz sanıyordum. beş yüzmüş. beş yüz jetonda bir büyük kutu veriyor gençler. Yani mesela bitirdiniz. Her jeton kastığınızda buraya geliyor. Her, her seferinde de büyük kutu açıyorsunuz. Ha, Brawl Pass'ı ben almak isterdim şahsen. Ama no money. Ücretsiz de alalım. seksen dokuz taşım var. Aa, bilet. Bilet yok gördüğünüz gibi. Yıldız puanlarının yanında biletler vardı. Onları kaldırmışlar. Hmm, bunun görevi ne? Ha, buradan görebiliyoruz. altı maç kazan. Tamam. Ben biraz daha Poco ile oynamak istiyorum. Poco'nun görevini tamamlamak istiyorum. Hem de yeni modda oynayalım. Açılış ekranı da efso ya. Bir Sandy'miz var, bir Emz'imiz var. Ben yukarı gidiyorum. Şöyle heal'lanalım. Abi ya. Orada vurmasaydı var ya. Vuramasaydı güzel olurdu. Sen de orada kalsın, ben yukarı kaçacağım. Kaçmayacağım.